Bu videoyu liseye giden öğrenciler mutlaka sonuna kadar dinlemeli. Neden mi dinlemeli? Çünkü yazılılar yaklaşıyor ve öğrencilerimiz ilk yazılılarda bayağı zorlandılar. Ortalamalar düştü. Şimdi ikinci yazılılar vakti. Bu ikinci yazılılara şimdiden başlamanız gerekiyor ki ortalamayı yukarıda tutalım. Çünkü eğer ortalamayı yukarıda tutmazsak sonrasında YKS sınavına girdiğimizde okul başarı puanı eklendiğinde sıralamanız geriye gidiyor. Bunu şimdi ciddiye almıyorsunuz. 3 matematik çözerim ekstra deyip ben bu eksikliği tamamlarım diyenlerinizi duyuyorum. Sakın ha böyle düşünmeyin. Burada tamamlayın. 3 fazla matematiği çözüp daha da öne gitmek için çabalayın. Yani yazılılar yaklaşırken şimdiden eksiklerinizi tamamlayıp yazılılarda nerelerden çalışabilirsiniz? Bunların tekrarlarını yapıp sorular çözüp öğretmenlerinizin anlattığı yerleri mutlaka tekrar ederek olayı tamamlamanız gerekiyor. Eğer erteleme yaparsanız birinci yazılılarda üzgün olduğunuz gibi ikinci yazılılarda üzgün olup birinci dönem ortalamasını çok düşük bir şekilde kapatmış olursunuz.